Merhabalar efendim, Xase T V olarak şu an Kalpakçı Kafe'de YıldızKaf'ın düzenlemiş olduğu tanışma kahvaltısına geldik. Oldukça güzel bir kahvaltı oldu. Yaklaşık altmış altmış beş kişi kadar katılımcı geldi. Hem Yıldız Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi'nden hem diğer üniversitelerden, İstanbul'daki ve çevre illerdeki. Şu an yanımızda Gufe Gözde Duman var. Kendisine e, konuyla alakalı birkaç sorumuz olacak. Merhabalar.
Merhaba.
Nasıl sizce katılım güzel miydi? Bir atmosfer nasıldı?
Ee, güzel bir kahvaltı oldu. Ee, gelemeyen arkadaşlarımız da çok oldu aslında ama dönem açılışı için güzel olduğunu düşünüyorum. Aramızda çok fazla yeni arkadaşımız var. Çok da mutluyuz bu durumdan. Tabii bu bir başlangıçtı. Devamı da gelecek.
İsmim Cankat, soyadım Köten. E, Tokatlıyım. Jurt sülalesindenim. Buraya kahvaltıya geldim, insanlarla tanışmaya geldim.
Yıldız Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. YıldızKaf'ta da öğrencilik döneminde zaten tanıştık. Güzel etkinlikler oluyor. Bu şekilde beraber güzel etkinlikler yapma fırsatımız oluyor.
Bugünkü etkinlik bence başarılıydı. Uzun zamandır birbirimizi görmüyorduk. Arkadaşlarımızı da özlemiştik. O yüzden e, çok başarılı buldum. Burada olmaktan da çok mutluyum bu sebepten dolayı.
Fatih Ekim, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okuyorum. Bu sene altıncı senem. İnşallah bu sene mezun olacağız. Ee, biliyorsunuz yani Çerkezler genelde böyle hep uzatmalı uzatmalı devam ediyor. Ee, biz de <laughs> o ekibin içerisindeyiz.
Kaf olarak aslında kültürden ziyade benim görüşüm Kaf gruplarında network oluşturmak daha önemli.
Gayet güzel bir etkinlik. Yani şimdi iki senenin ardından daha yeni yeni toplanmaya başladı Kaf grupları. Bundan sonra artık birazcık da ekipler de değişmeye başlıyor. Eskiler mezun oluyor. Bu arada maalesef ben de mezun oldum.
Gayet güzel, kalabalık ve verimli geçti benim açımdan. Ee, yeni arkadaşlar edindim yani.
Üniversite kafe ortamları açıldığı için e, mutluyum. Çünkü iki sene sonra kavuştuk derneklerimize. Benim görmek istediğim faaliyetlerde genel olarak kültürel e, ve tarihi aktiviteler.
Ortam çok samimi gerçekten. Ee, hani bu vesileyle bu kadar insanla bir araya gelmek de çok güzel. Okuldan bu kadar insanla bir araya gelmek de çok güzel. Tanışmak da çok güzel. Herkes de çok samimi.
Evet.
Güzel.
Yani ortak kültürümüzden insanlarla tanışmak tabii ki de çok güzel. Hem de aynı okuldayız. İleride birbirimize destek olabileceğimizi görebiliyoruz.
M E F Üniversitesi'nin Kafkas Kulübü'nün başkanlığını yapıyordum. Mezun oldum. Ama orada henüz bir yeni yapılanmamız yok. O yeni yapılanma oluşana kadar hala başkanlık görevini devam ettiriyorum mezun olduğum halde.
Къэбэрдейм сыкъикӏауэ мыбдеж сыщоджэ, İstanbul Kültür Üniversitede сыщоджэ.
YıldızKaf'ım сыхуэзащ, си ныбжьэгъу куэдхэм дей сахуэзэри, адыгэ адыгэм щыщ Къэбэрдей, Бжэдыгъу, Убых, Шапсыгъ псоми псом щыщи мыбдеж щыӏэс. И мис ауэдурэ дызэрыщӏа.
Kapanma döneminde siz zaten boş geçirmemiştiniz. Genellikle böyle canlı yayınlar, çeşitli konuşmalar, yeni röportajlar olmuştu değil mi?
Kapanma dönemi aslında bizi çok etkiledi. Tam ekibimizin gösterisini hazırlamıştık, her şeyi hazırlamıştık. Güzel planlarımız vardı. Ama tabii bütün dünyayı etkilediği gibi bizim de planlarımızı çok fazla etkiledi. Ee, ama tabii bunun da bir yolunu bulduk. Sonuçta hani oldu deyip geçiştiremezdik. Ee, yaptığımız canlı yayınlarla sadece Yıldız Teknik'te ya da sadece İstanbul'da olan kişilere değil, daha çok hani Türkiye'deki herkese ulaşabilmeyi amaçladık. Güzel canlı yayın programlarımız oldu.
Ki gençlerin toplanması gerekiyor. Bu yine dans faaliyeti olabilir, kahvaltı organizasyonu olabilir bugün olduğu gibi. Bunların öncelikle artması gerekiyor. Daha sonra belki bir takım dil etkinlikleri olabilir. Bununla alakalı kültüre katkı sağlayacak etkinlikler olabilir diye düşünüyorum açıkçası.
Kaf e, organizasyonlarından ve derneklerden açılmayla beraber beklediğin bir şey var mı? Mesela ekstra şu da yapılsa çok güzel olur ya da bunu mesela çok özledik, bu daha çok olsun falan dediğin.
Yani ilk başta bunların başında yani insanlarla sohbet geliyor, kaynaşma geliyor. Onun dışında e, düğünlerimizi özledik tabii ki.
Daha kalabalık, daha güzel etkinlikleri bekliyoruz tabii ki. Ee, K A F organizasyonu, dernek organizasyonlarından da yeni yeni haberimiz, haberlerimiz olmaya başladı.
Daha çok bir araya gelmek istiyoruz. Daha çok birlikte olmak istiyoruz. Artık insanlar birbirlerini özledi. Bu tip etkinliklere de çok uzaklaştık. Ne etkinlik olursa gideriz demek istiyorum. Yani her şeye okeyiz.
Ne iş olsa yaparım abi.
Aynen öyle. Ne iş olsa yaparım abi. Öyleyiz yani şu anda.
Ben okulu ilk e, kazandığım zaman e, YıldızKaf o zamanlar daha canlı değildi. E, bir grup vardı. E, o grupta İTÜKAF'la beraber e, işler yapıyordu. O sonra o grup mezun olunca bir boşluk oldu. Biz de tekrardan o boşluğu canlandırdık.
Karantinadan sonra durumları daha güzel gördüm. Yeni genç bir jenerasyon var. Ve umarım bu jenerasyonla çok güzel işler yapılır. Ee, Çerkezlik içinde milli bilinç veya Çerkez kalma mücadelemiz içinde e, güzel şeyler yapılacağını, güzel fikirler tartışılacağını umuyorum.
Dilimizi öğrenmek ve dilimizi konuşabileceğimiz insanları arttırmak. Yani benim beklediğim bunlar. Eğlence olacak zaten. Düğünler olsun, işte böyle kahvaltı etkinlikleri olsun. Buradan Yıldız Kafa'da teşekkür ediyorum böyle bir etkinliği organize ettiği için. Bizi misafir ettikleri için.
Турциемкӏэ дэгъуэщ, İstanbulымкӏэ дахэщ, место ӏэджи дахэ щыӏэщ. Ди ди Хэмкӏэ ещхьщ. Дахэу дыдейхэмкӏэ хуэдэу бгыхэри сытхэри щыӏэс, уи гур тыншу щыӏэфщ.
Pandemi döneminde sosyal medyayı çok etkin kullanmaya başladık. Hem sosyal medya hem sosyalleşme aynı anda ikisinin de beraber kullanılabileceği etkinliklere biraz ağırlık verilmesi gerektiği taraftarıyım. Pandemi öncesi olan dil kurslarımız olsun, ondan sonra dans kurslarımız olsun, böyle şeyler tabii ki devam etmeli. Onun yanında bu pandemi dönemi internetin de faydasını gördük. İnternetten de bu Çerkezce kursları olabilir, başka bir şeyler olabilir, online eğitim programları olabilir. Bunların internetten de daha fazla devam etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Asıl olan önemli olan yani üniversite değil, daha çok aynı kültürden insanların buluşması olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden sıkıntı yok bence.
Açılmalarla beraber ne gibi etkinlikler bekliyorsunuz? Gerek K A F organizasyonlarından, gerek derneklerden.
Ee, Korona partisi bekliyorum ben.
Şu etkinliği çok özledik, daha sık yapılsın ya da böyle yeni bir şey yapalım hani dediğin bir şeyler var mı?
Ya genel olarak buluşmayı, görüşmeyi çok özledim yani herkes gibi. Ee, onun dışında da havalar el verdikçe pikniklere gitmeyi çok isterim mesela. Düğünler yapmayı çok isterim mesela.
Bütün herkesin aklında olan önemli bir soru yöneltmem gerekiyor. Patatesli mi peynirli mi?
E tabii ki de peynirli yani. Şimdi bu yanınızdaki
Kardeşim, canım kardeşim, canım kardeşim sana sarılmak istiyorum.
yani orada.
Ne gibi etkinlikler olabilir? Pandemi öncesindeki etkinliklere, işte dernek gecelerine, bu tarz tanışma kahvaltılarına gerek var diye düşünüyorum. Olursa da çok memnun oluruz. Çünkü özellikle şehir dışından gelen gençler hem soydaşlarıyla tanışabilecek hem sosyalleşebilecek ortamlar arıyorlar. Bu tarz etkinlikler de birbirimizi tanımamız, haberdar olmamız açısından güzel oluyor.
Hem diasporada hem de Kafkasya ile beraber daha sıkı ilişkiler kurmalıyız. Bunlar için e, daha önce de ben e, şimdi şöyle bir şey var. E, biz Work and Travel programı ile yine bu sene de yazın Amerika'ya gitmiştik. Oradaki A D G D'ye katılmıştık. Şu an oradan da dernek başkanı Türkiye'den, yönetim kurulundan çok fazla insan var Türkiye'den. Mesela e, Amerika ve Türkiye arasındaki bu Çerkezler arasındaki bir ilişki kurabiliriz. Bir tanışma toplantısı yapabiliriz, organizasyon yap- yapabiliriz. Biz ayrıca buradan e, Kafet Girişim İstihdam Komisyonu'na da çok güzel projeler imza attık. Mentor Menti projesi gibi. E, zaten bunların hepsinin e, açıklamaları var. Onlara da bakabilirsiniz. Çok güzel işler başardık dört ayda. Turan Akın öncülüğünde Kafet Girişim İstihdam Komisyonu çok çok büyük işler yaptık. Bu biraz YıldızKaf'ın dışında bireysel yaptığım işlerden de bahsettim.
Yüz yüze olmanın samimiyeti, sıcaklığı daha farklı. O yüzden şu an çok mutluyuz. Dönemimiz başladı. Umarım e, yine eskisi gibi güzel etkinliklerde bir araya gelebiliriz.
Peki madem yüz yüze eğitim başladı ve hani açılma sürecindeyiz zaten. Yeni bir etkinlik planı var mı? Yani yapmak istediğiniz farklı şeyler, ne gibi şeyler var mesela?
Ee, tabii şu an pandemi koşullarında okulumuzda neler yapabileceğimiz çok belli değil. Çünkü daha yeni başladı dönemimiz. Ee, okulumuzun el verdiği şekilde, izin verdiği şekilde Geçen senelerde yaptığımız gibi paneller, programlar, kültürel programlar, buluşmalar, yine biz kendi içimizde arkadaşlığımızı ilerletecek buluşmalar veya daha farklı projelerde ka- e, şu an var kafamızda ama ortaya koyduğumuz henüz bir şey yok. Bunlar zaman içinde şekillenecektir. Zaten herkese de duyurusunu yapıyoruz. Her zaman da yapacağız. Bizi Instagram'dan, Twitter'dan ve Facebook'tan takip etmeyi unutmayın.
Şurada bir yerde yazarız onu.
<laughs> Evet. <laughs> Siz de bugün bizi yalnız bırakmadınız. Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Ne demek.
Şimdi hocam dansla ilgili olarak e, bir ekip e, kurmuşsunuz Jibgo olarak. E, geçen sene hocam. Sonra bir pandemiye mağlup olduk. E, hocam ileriki, e, ilerisi için planlarınız var mı hocam? Ne olur ne olmaz diye böyle bir...
Jibge ekibini ben kurmadım. <laughs> Hazır kurulmuş bir ekibe davet aldım. Ee, kabul ettim, gittim. Provalarımıza başladık ama pandemi süreci de aynı zamanda başladı. Çok fazla çalışamadık. Yaklaşık iki ay gibi bir çalışma yürüttük. Ama ben Jibge'nin enerjisini seviyorum. Grubu da seviyorum. E zaten bence ekiplerin amacı da sadece gösteri yapmak ya da sahneye çıkmak olmamalı. Birlikte olmak olmalı. E biz o ekibin amacını da yerine getirdiğimizi düşünüyoruz. Yani birlikte sahneye çıkmadık ama hep birlikteydik. Birlikte dans ettik, birlikte birbirimizi eleştirdik, birlikte çalıştık, birlikte terledik. E, tabii sonucunda sahneye çıkabilseydik de güzel olurdu. İnşallah önümüzdeki dönemlerde, yani aslında biz hazırız. Sadece pandemi süreci bize yol verdiği sürece devam edeceğiz.
Bugün Kalpakçı Kafe'nin ev sahipliğinde YıldızKaf Tanışma Kahvaltısını gerçekleştirdik. Ee, çok güzel bir gün geçirdik. Bize ev sahipliği yapan Kalpakçı ailesine çok teşekkür ediyoruz. Ee, ev sahiplerimizden biri olan Kübra ablaya da bugünle ilgili düşüncelerini sormak istiyorum ben.
Ee, YıldızKaf ve e, diğer kahvaltıya gelen e, gençlerimize çok teşekkür ederiz. Böyle birlik, beraberlik içinde olmaları bizi çok mutlu etti. Bizi tercih ettiğiniz için de e, çok teşekkür ederiz. E, Burada gerek ders çalışma ortamı olsun, gerek eğlence, e, özel günleriniz olsun, e, her türlü e, etkinliklerde yardımcı olabiliriz. E, Çok teşekkür ederiz.